Bir eve çekime gittim Bekir kardeş. Dünya güzeli bir kadındı. Hiç onu unutmayacağım hayatım boyunca. Kocası bir nişana gitmek istiyor. Canım istemiyor İkbal abla diyor. Hayır gidelim. Biniyorlar, araba takla atıyor. Ve kadın omurilik felci.
Ana.
İki çocuğu var, küçücük. Komşusu var, dul bir kadın, iki çocuklu. Sürekli onu kocasını övmüş eskiden. İşte kocam bana gene hediye aldı. Kocam gelince bana sarılır. Kocam çocuklara şöyle davranır. Bana, beni hiç kimseye muhtaç etmez. Şöyle esprilidir. Bazı özel şeylerini de anlattı belli ki. Bir hafta sonra adam kendi iki çocuğunu felçli kadını evde bırakıp o kadınla kaçıp gitti. Düşünebiliyor musun? Yani evimizin içinde eşimizle alakalı mahrem şeyleri başkasına anlatmayacağız. Yani kesinlikle.
Öyle bir yazı okudum o gün. Diyor ki evde mutlu musun? Sus. Çocuğun başarılı mı? Sus. İşlerin iyi mi? Sus.
Sus.
Ondan sonra ne bileyim işte karını seviyor musun? Sus.
E şimdi bak, sosyal medyada kocasıyla öpüşme sahnelerini bile çekip yayınlayanların hepsi takır takır boşanıyor. Neden? Ne gerek var ya? Yani benim kocamla sarılmam seni niye ilgilendirsin ki? Veya çocuklarımı şunu bunu almış olmam niye ilgilendiriyor seni? Nazar diye bir şey var. Hazreti Yakup demedi mi? Kardeşleriniz hepiniz aynı kapıdan girmeyin, nazar olur. Yani istese hepsi aynı kapıdan girerdi. Lütfen bu konuda yani sosyal medyada paylaşmayalım. Ben artık paylaşmıyorum.
Mutluluğunuzu paylaşmayın.
Hiç.
Bakın lütfen girin bakın Instagram hesaplarımıza. İkbal ablanınkine de bakın, benim benimkine de bakın. Bir tane özel fotoğraf görebilir misiniz? Evimin içinden tek kare görebilir misiniz? Yediğimiz yemeği görebilir misiniz? Bindiğimiz arabayı görebilir misiniz? Bunları paylaşmıyoruz ve birçoğunuzdan daha eskiyiz sosyal medyada. İnanın bir şeyler bildiğimiz için paylaşmıyoruz. Laf olsun diye değil.
Ama onlar daha çok reyting alıyor. Yani şimdi, şimdi ha
Rating peşinde değilim. Hiçbir rating benim çocuğumdan daha önemli değil.
o kadar.
Kedimi paylaşıyordum. Kedimi, kedi ölüyordu neredeyse. Ölümden döndü kedi. Dedim ki bitti. Daha kedi medi yok kimseye. Kedimi seviyorum.
Çünkü herkes aynı gözle bakmıyor ki.
Evet.
Bazen kardeşim bile aynı gözle bakmaz. Yani geçen gün Umre'ye gittim. Bir seyirci yazmış, yine mi gittin? Öbürü diyor ki ay ne güzel bana da dua et. Öbürü diyor ki yine mi gittin? Yani insanların bakışının nasıl olduğunu sen bilemiyorsun.
Aynen öyle.
Kesinlikle bilemiyorsun. Yani annelerle babalarla yine evlilikle alakalı karşı taraf düşman değil. Bize anlattıkları masallarla, hikayelerle ve filmlerle, videolarla kaynana kötü olur.
Evet.
Bunu öğretmişler.
Aynen.
Hayır kaynana, ben vallahi çok iyi bir kaynanayım. Gerçekten hiç karışmam.
Gerçekten.
<laughs>
O şey. <laughs>